Aldığın lezzeti baldan mı sandın? Ne arı ne de ağaç verir nimeti Elmayı narı daldan mı sandın? Allah Allah. Baharı gönderir al bir gelin gibi Bir hazine ki görünmez gibi. Allah cemildir Cemal onun tecellisi Sen güzeli yeşilden aldan mı sandın? Çok istesen de inatla olmaz Takdirden öte murad olmaz Allah uçurursa senin kanada ihtiyacın olmaz. Uçmayı kuştan kartaldan mı sattı? Onun emriyle göktedir varlıklar. Onun emriyle yerde kalabalıklar. Allah dilerse kavağa çıkar balıklar. Şu düzenli hayatı faldan mı sandın? Gördüğün göremediğim göz onun. Bildiğin bilemediğim öz onun. Dediğin diyemediğin söz onun. Kelamı dudaktan dilden gölgeden mi sandın?